Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar Ben 10 evi nasıl yapılır bunu size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ben arkadaşlar kendi ellerimle yaptığım omnitrix çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın böyle tam da omnitrix'e benziyor arkadaşlar. İçinde de bir ev yaptım arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok bakın arkadaşlar, burada yataklar var. Siyah ve yeşil yatak yaptım. Şurada çalışma masası var. Şurada da fırın var arkadaşlar. Böyle yaptım işte. Arkadaşlar şimdi aynısını tekrar yapıyorum arkadaşlar. Size nasıl yapıldığını demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakarak yapayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan eşyalarımızı almamız lazım. Beton burada beyaz beton, gri beton, siyah beton, yeşil beton. Tamam. Arkadaşlar tüm malzemeleri aldım arkadaşlar. Şuradan şöyle hoppa şöyle şuradan belki orantılı diye bakacağım. Şuradan orantılı değil bakın. Bakalım orantılı diye arkadaşlar. Bakalım orantılı yok arkadaşlar. Orantılı değilmiş. Şöyle çıkalım. Tamam arkadaşlar. Orantılı yaptım. Şurada arkadaşlar şuradan bakalım. Tamam. Burada arkadaşlar burası tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan dur yanlış blok kullandım. Şöyle beyaz, sarı, beyaz. Şöyle yapalım. Şöyle şuradan yapıyoruz arkadaşlar. Böyle böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bir tane böyle çıktıktan sonra şuradan evet yukarı doğru çıkıyoruz. İki tane olacaktı. İki tane yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra şuradan arkadaşlar şöyle çıkartalım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle hop hop hop. Arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Hoppa. Yaptık arkadaşlar. Bu orantı oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan yine çıkartalım. Yine çıkalım. Şöyle hop.
Şuradan buradan çıkalım. Çıkalım, iki kere çıkıyorduk şimdi arkadaşlar. Şuradan tekrar arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun ilk başlarında arkadaşlar hemen beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Böyle böyle arkadaşlar yapı videosu istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki videomda da arkadaşlar ben senin kafa evi nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomu da kaçırmayın. Şöyle. Bundan sonra arkadaşlar şuradan hop kaç tane arkadaşlar bir bakayım. 1 2 3 1 şöyle yapayım. 1 2 3 4 5 6. Burada arkadaşlar 6 tane varmış. 1 2 kırıp tek yazsaydım arkadaşlar. Şöyle şuradan şurada aşağıdan başlayayım. Onu şöyle 2 3 4 5 6. Şuradan arkadaşlar. Şuradan da beyaz betonumuzu da koyalım şöyle. Şöyle koyalım. Şuradan da gri betonları da koyalım arkadaşlar. Tamam, şöyle gri betonları da koyuyoruz arkadaşlar. Hop hop koyduk koyduk koyduk. Abi çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Siz kendi Minecraft'ınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Böyle ben yani omritrix ev yapmak istediğinizde böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Beyazı da koyalım şöyle. Ben arkadaşlar elimden geleni kadar Omnitrix'e benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Sizce benzemiş mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bayağı iyi olmuş. Arkadaşlar şöyle. Hop. Şuradan hop hop koy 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 koy. Bunu da koyalım. Şuradan gri betonları da koyuyorum. Arkadaşlar şöyle. Beyaz betonu da koyalım. Yanlış yere koydum. Şöyle gri betonu da koyalım şuradan. Hop.
Şuradan beyazı tekrar koyalım. Şuradan koy, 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 koy. Sonra biraz da arkadaşlar böyle devam edeceğim. Tamamını arkadaşlar tamamladım. Arkadaşlar tamam. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Biraz bekleyin. Arkadaşlar bu kısmını bitirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece bir kısmı geri kaldı arkadaşlar. Birazcık yamuk oldu ama olsun arkadaşlar. Yine de fena olmadı. Şöyle arkadaşlar. Şuradan yapalım. Hop hop. Şöyle arkadaşlar durun arkadaşlar, yanlış yaptım. Etrafına siyah betonla kaplıyoruz arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Etrafını siyah betonla kaplıyoruz. Ondan sonra yapacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle. Hop hop. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan iki tane siyah bir yeşil beton. Buraya da 4 tane gri beton. Şöyle. Şimdi buraya da yeşil. Şöyle yeşil beton. Gördüğünüz gibi bayağı iyi oluyor. Neredeyse bitti. Sadece yan duvar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir daha yapacağız arkadaşlar yukarıya doğru. Arkadaşlar bu alta yaptığımız arkadaşlar evin içinden gözüksün diye. Yani arkadaşlar evin içinden de gözükmesi önemli, yani güzel gözüküyor. Şuradan koyalım, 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 bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Siz de kendi Minecraft'ınızı böyle güzel, güzel Ben ev istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bayağı iyi oldu. Şuradan şöyle koyalım. Hoppa, tamam. Arkadaşlar omnitrix'imiz bitti. Bakın arkadaşlar bununla aynı tıpkısı oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar etrafını bloklarla kaplayacağız. Sonra kapısını koyacağız. Şöyle arkadaşlar etrafını kaplayalım. Kapayalım. Sonra kapalı olsun böyle. Kötü gözüküyor yoksa. Burayı kapatalım. Buradan kapımız olsun. Burası kapımız olsun. Güzel olur. Şuradan hop.
Şuradan koyalım arkadaşlar. Omritrix evimiz bitmek üzere. Diğer tarafta duvar yapınca bitecek arkadaşlar. Sonra içini de düzenleyeceğim. Yani diğer evdeki gibi birazcık farklı düzenleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz siz farklı düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan kapımızı alalım. Şimdi şuraya kapı. Kapı. Şu siyah kapı, şöyle en sevdiğim kapı bu arkadaşlar. Bence evlere çok yakışıyor bu. Bu modern evlere çok yakışıyor. Ben arkadaşlar evin önüne arkadaşlar şöyle iki tane fener koymak istiyorum. Yakışıyor diye arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İki tane fener koyacağız arkadaşlar böyle. Burada arkadaşlar böyle diğerinde yapmadım. Ben bunu güzel gözüküyor diye bunu da yaptım arkadaşlar. Güzel oldu mu? Bence güzel oldu gayet. Böyle arkadaşlar o kapının önünde bakın. Şimdi arkadaşlar evin içini de düzenleyeceğiz ama ilk olarak şöyle bakayım çabuk. Bunu sabah yapayım arkadaşlar. Daha iyi yaparım. Saat gündüz yapalım. Hoppa gündüz yaptık. Şöyle yapalım. Hoppa. Bitmek üzere arkadaşlar. Birazdan omritrix evimiz bitecek arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı iyi oldu bence. Şöyle. Şuradan yapalım. Belki arkadaşlar farklı farklı evler yapacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar ev yapma videoya devam edecek. Farklı farklı evler yapacağım. Onun için belki arkadaşlar villa bile yapabiliriz arkadaşlar. O derece yani villa nasıl yapılır? Lüks ev, villa yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle koyalım koyalım. Tamam arkadaşlar, bitti arkadaşlar. Neredeyse bitti arkadaşlar. Sadece içini düzenlemek kaldı. Onu da ben farklı yapacağım. Diğer evdeki gibi yapmayacağım. Şöyle ilk önce bunu fenerler aydınlatacağım. Aydınlatacağım. Böyle üstte fenerler koyacağım. Bu sayede aydınlatılır. Diğerinde meşale kullanmıştım ama arkadaşlar bunda fener koyacağım. Bunda daha güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane yatak koyacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan yeşil bir yatak alalım. Arkadaşlar şuradan yeşil yatak alalım. Koyduk arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Siyah yatak koyacağım. Böyle arkadaşlar birazcık uyumlu olur belki. Güzel gözüksün. Şuradan da siyah yatağı alalım. Şuradan koyalım. Güzel oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bu güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar buraya siyah yeşil. Buraya arkadaşlar eşyaları koyuyorum arkadaşlar. Crafting table, fırın, büyücü masası. Arkadaşlar şöyle kazan da koyalım. Bu kadar yeter. Şuraya arkadaşlar crafting table, sonra işte fırın. Ondan sonra bir tane yanına kazan. Ondan sonra burayı da büyücü masası arkadaşlar. Şöyle de aynısından yaparsak güzel gözüküyor. Şuradan crafting table, fırın, kazan, büyücü masası. Arkadaşlar böyle güzel bir ev oldu arkadaşlar. İki kişilik. Ve arkadaşlar siz de arkadaşlarınızla arkadaşlar böyle iki ile survival oynadığınızda bu evi yapabilirsiniz. Güzel arkadaşlar, ikiniz arkadaşlarınız. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu güzel omritrix evi yaptık. Gördüğünüz gibi dışarıdan da bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu güzel omritrix evi yaptım. Bunun hatırına arkadaşlar sizden like atmanızı istiyorum. Lütfen arkadaşlar bir tane like atmak ücretli değil arkadaşlar. Alttaki beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Yani bu kadar. Yani bunu yapın. Beni mutlu etmek için arkadaşlar videoya like yapın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.